Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Yozgat ili Akdağmadeni ilçesi Kızılcaova Köy Muhtarı Şinasi Şahinkuş ve köy halkından Baran Güzel abimiz ile köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Efendim, kaç dönemdir muhtarsınız?
Altıncı dönem.
altıncı dönem seçildiniz. yirmi beş yıllık muhtarsınız. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Efendim, e, bu köy yolu daha önceden asfalt mıydı?
Daha önceden eee, dar olmasına rağmen asfalttı.
Evet. E, sayın izleyiciler, burası karayolları yol, yol ağında Sivas ili Gemerek ilçesi ile Yozgat Akdağ Madeni'ni birbirine bağlayan karayollarına ait bir yol. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Bu yolun e, Gemerek
Öyle e, az müsaade orada e, karayolu değil. Kayseri Samsun bağlantısı. Ha, tabii harita karayolu şey Kayseri Samsun bağlantısı.
yolu aynı zamanda. Öyle mi geçiyor? Bağlantı yolu mu diyor geçiyor aynı zamanda?
Bağlantı.
Evet. Evet sayın izleyiciler, e, bu yol Sivas sınırına kadar asfalt yapılmış. Çok güzel. Oradan biz e, Çat Köyü'ne kadar geldik. Muhta, e, Çat Köyü Muhtarı İsmail Şahin'le de röportaj yaptık. Yaylalarına kadar gittik. Ancak işte bu Yozgat sınırında yol bırakılmış. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Altyapısı hazırlanmış. Eğer asfaltı dökülmez ise bu yol bu kış e, yapılan hizmetlerin tamamı da heba olur.
Evet.
Değil mi efendim? Bozulur yol zaten birkaç yerde gördüm.
Evet, doğrudur.
E, arık, arıklar açılmış yol üzerinde.
Evet.
Yağışlardan dolayı. Eğer bu kışı da atlatırsa bu yol asfaltlanmazsa şu anda hava şartları uygun. Bu yol bir hafta içerisinde de asfaltlanabilir. Değil mi efendim?
Olabilir, e, iklim şartları uygun olursa.
E, şu anda uygun gözüküyor yani e, hava şartları da. E, zaten altyapısı tamamlanmış. Sadece asfaltı dökülecek.
Evet, doğrudur.
Değil mi efendim? Kaç kilometre efendim bu yolun uzunluğu?
Ee, iki asfaltı birbirine bağlayacak mesafe yirmi kilometre kaldı.
yirmi kilometre. Yani fazla da sürmez herhalde. Yani bize bir hafta dedik ama bir haftada sürmez galiba.
yirmi yirmi değil muhtar, yirmi değil.
yirmi kilometre.
Yani asfalt dökülen yerinden buranın arası dokuz kilometre kalmıştı.
Bozüyük'e kadar devam ediyorsun. Bozüyük'ten buraya kadar asfalt var mı?
Evet, Bozüyük. Tek köyü değil yani.
yirmi, yirmi, yirmi kilometre asfalt dökülecek yer var.
Bağlantı yolu, karayolları. Evet. Muhtarım, bunun asfaltlanması için müracaat ettiniz mi?
Evet ettik. Ee, projeye alın, alındı. İhalesi de yapıldığı halde ne hikmetse bu hizmet başka tarafa kaydırıldı. Çekerek tarafında kullanıldı. Bizim burayı bıraktılar.
Evet.
Nedenini bilemiyorum.
Evet. Sayın izleyiciler, genelde biz e, Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. İşte Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde de gördük. İslim Köyü, Yakup Köyü, Danişment Köyü ve e, Esençay köylerinin yolları da burası gibi toprak bırakılmış.
Evet.
Yani oradaki arkadaşımız da, tabii biz aslında bunu e, hizmetin partisi olmaz, dini, rengi, ırgı, mezhebi de olmaz diyoruz. Ancak e, gördüğümüz kadarıyla, yani araştırmacı gazeteci olarak benim gözlem, gözlemlediğim kadarıyla Alevi vatandaşlarımızın oturmuş olduğu, ikamet etmiş olduğu köylerde genelde köy yolları toprak kalmış. Bunun örneği yine verecek olursak Sivas'ın Kangal ilçesinde Saçaya, Çetinkaya bölgesinde Saçaya köyüne kadar asfalt yapılmış. Burada da Bozsuyu köyünün bittiği yerde asfalt bitmiş, burası kalmış. Orada da aynı kalmış. Yukarıda da dokuz tane Alevi Bektaşi köyü var. Gençali, Dayılı köyü, Sultanpınarı köyü gibi diğer köylerde var. Asfaltı bırakılmış. Ee, Şarkışla ilçesinde Karakuz köyü asfalt yapılmış. Ben orayı da yine yazmıştım. Karakuz köyünün bitiminde bitirmiş. Yani bir ilerisinde de Kaymak köyü var. İki tarafından bağlantı yolu var. İki taraftan da köy yolu bırakılmış sayın izleyiciler. Yani bir, bir, bir yerde dört kilometre, diğer yerde de üç dört kilometre. Yani o, o, orası da Akçakışla ya gelen Şarkışla'nın Akçakışla, orası belediyelikli köy konumuna düştü.
Şarkışla. Evet. Hı hı.
O grup yoluna da bağlantısı var Kaymak köyünün, gördüm. Orası da toprak.
Biliyorum. Biliyorum. Ben de biliyorum o iki köyü.
Evet. Ee, geçen yine Gemerek'te gördük. Köy yolları toprak, üzüldük. Yani çok yerlerde var. Genelde ayrımcılık yapılmış. Biz hizmetin işte partisi olmaz diyoruz. Hizmet insan için yapılır. Buraya bir de devlet masraf etmiş, altyapısını hazırlamış. Sadece bir asfaltı dökülecek. yirmi kilometre yerin işte eğer bu kış yapılmazsa bu yapılan emeğin tamamı boşa gider düşüncesindeyiz.
Aynen doğru. Çünkü çok kar yağıyor.
Bu dünyadaki insanların tamamı, hiçbir vatandaşımız ben Alevi olacağım, ben Sünni olacağım, ben Çerkez olacağım, ben Gürcü olacağım, ben Ermeni olacağım, ben Hristiyan olacağım, ben Yahudi olacağım demiyor. Allahu Teala nerede yaratırsa orada doğuyor, ailesi yetiştiriyor. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Evet. Yani hiç kimsenin bir şey seçme şansı yok. O nedenle güzel bu şiiri yine burada da okumak istiyorum. Bu dünyaya gelen her canlı mutlak ölümü tadacak. Bizler de ölümü tadacağız. Yani dünya ortalamasında en fazla yaşayan işte insanlar yüz on üç yayınladım. Türkiye'deki en yaşlı bayan yüz on üç yaşında. Hatay'ın Samandağ ilçesinde yaşıyor bir tanesi. O yüz on iki yaşında. Bir de Mersin Gülnar'da yaşıyor. İki tane yaşlı teyzemiz var. Onları da yayınladık. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim.
Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Doğru mu muhtarım?
Evet, ağzına sağlık, doğru.
Evet. Şurada e, cemevinde röportaj yapıyoruz. Önümüzde de mezarlık var. Nice insanlar geldi geçti değil mi efendim? Nerede? İşte sonsuza dek orada bakacak. Doğru mu efendim? Yani şiirimizde onu izah ediyor. Yani neden ayrımcılık yapıyoruz? Türkiye'mizde yöneticilik yapan Sayın eski Cumhurbaşkanı işte Süleyman Demirel rahmetli oldu gitti.
Süleyman, başka bir eklenti yapabilir miyim çekime girerek?
Buyurun efendim, gelebilirsiniz. Rahmetli Ecevit rahmetli oldu gitti. Doğru mu efendim? Yani e, Erbakan rahmetli oldu gitti. Yani hepimiz göçüp gideceğiz. Allahu Teala bize belli bir ömür biçmiş. Doğru mu efendim?
Her canlı gibi demin şi- şiirinde okuduğunuz gibi ölümü tadacak.
Her canlı yani mutlak evet, şiirimizde de bahsettiğimiz gibi mutlaka biz göçüp gideceğiz sayın izleyiciler.
Şimdi bu yol
Mutlaka hizmetin biz partisi olmaz diyoruz. Rengi, dini, ırkı hiçbir şey olmaz, mezhebi olmaz. Mutlaka hizmet insan için yapılır. Ayrımcılığa da karşıyız. Anayasanın eşitlik ilkesine mutlak uyulmasını istiyoruz. Yan komşu köye bakıyoruz, hizmet yapılmış, onun yanındaki köye hizmet yapılmamış. Karşılıklı köyler, köyün yolu asfalt yapılmış, bu taraftaki köy Bektaş köyü asfalt yapılmamış. Soruyoruz yetkililere neden yani orası yapılıyor? Burada e, bin sekiz yüz metre, bin beş yüz metre, bin yedi yüz metre bırakılmış. Mutlaka biz eşitlik istiyoruz. Evet.
Bir de ana,
Beyefendi arkadaşımız
Evet, ben
Anadolu, bir de Anadolu'nun göbeği burası.
evet.
bu konuda biraz e, söz alabilir miyim?
Buyurun efendim.
Şimdi bu köyün yolu için bin dokuz yüz seksen dört seksen beşten beri uğraşanlardan biriyim.
Evet. Evet. Baran amcamız.
Evet, bu D, D, e, S H P, D H P hükümet ortaklığında ufak buraya böylece bir asfalt döküldü o dönemde.
Evet.
Şimdi bu noktalara geldiğinde tabii buraya cenazelerimiz çıkamıyordu artık o tarihten bu tarih çıkamıyor.
Şu anda şu anda bile çıkamıyoruz ki.
Şimdi buraya geliyorum.
Evet, bir dakika Baran amca. Sayın izleyiciler, bu köye gelirken Bozüyük köyünün bittiği yerden orada bir viraj var.
Ha.
Yolunu değiştirmişler.
Ha. Evet.
Evet.
Aracımız iki bin on bir model, orada birinci vitese düştü. Eğer yağışlı hava olsa buraya kesinlikle araç çıkma imkanı yok. Ancak dört çarpı dört belki çıkar.
Evet.
Yani onun haricindeki araçların çıkma şansı yok. Onu ben araştırmacı gazeteci olarak belirtmek istiyorum. Buyurun Baran amca.
Ha. Şimdi bu yolun bu yolun iki bin on iki
Evet.
bu yolu Ankara'da Başbakanlıktan, Cumhur Ulaştırma Bakanlığı'ndan onaylarını aldık, dilekçelerle onayını aldık. Bu yol altyapının tamiratını iki bin on üçte başlandı.
Evet.
Sene iki bin on beş. Altyapı iki bin on beşe kadar altyapı bitmiştir.
Bitmiş şu anda ya, sadece bir asfalt dökülecek.
Ha, şimdi, şimdi bu önümüzdeki dönem bak iki bin on beş yılı, iki bin on beş yılı her türlü ödenek, ödenek ayrılmıştır.
Jip dökülecek, üstüne asfalt dökülecek. Yani fazla bir şey değil. Belki de iki günde biter. Doğru mu efendim? Evet.
Demek ki benim vurguladığım gibi.
Ha, ayrılmıştır.
Evet. Arkadaşım izah etti.
Bu ödenek, ödenekler buraya asfaltın dökülmesi için.
Evet.
için. Şimdi seçim olduğunda, seçim olduğunda bu köyün oyu, dört tane oyu olsa da bütün Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilmesi nedeniyle yol dur-, durdurulmuştur. Bize ödenek, ayrılan ödenek demin muhtarın, ha, muhtarın deminki dediği gibi başka yerlere kullanılmıştır.
Evet. İşte biz diyoruz zaten ayrımcılık yapılmasın diyoruz. Ya diğer partiler de verirsiniz. İlla o Cumhuriyet Halk Partisi de değil.
Ha.
Yani H D P'ye verebilirsin, Milliyetçi Hareket Partisi'ne verebilirsin.
Yok, şimdi şunu da söyleyeyim, hiçbir surette
Doğru mu efendim?
Evet.
Diğer e, seçime katılan siyasi partilere verir.
demin
İnsanların iradesine ipotek konulmamalı hizmet konusunda.
Ülke, ülke için, vatan için,
Hizmetin partisi de olmaz. Doğru mu efendim? Buradaki oturan vatandaşlarımızın hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
evet.
İster Ermeni olsun, ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun.
evet.
Ne olursa olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarında yaşıyoruz. Diğer yerler orası işte örnek verdik. Öbür taraftan yapılmış yol burada Yozgat sınırında bırakılmış.
Ha, işte demin sizin bir örnek verdiniz güzelce.
Altyapısı da tamamlanmış iki bin on üçten beri. Evet.
Bir örnek verdiniz.
Evet.
Biz de asla insanı mezhepsel ayrımını asla gözetmeyen bir toplumuk.
Evet. Ya hiç kimse gözetmemeli.
Doğudan batıya, batısına insanlar neyse biz oyuz.
Evet. Evet.
Ama ne yazık ki, ha ne yazık ki ne oyunlar tabii döndüyse Kayseri Bölge Müdürlüğü'nden bu aslında dokuz kilometre.
Bu ülke hepimiz.
Bak, çat Bozüyük'ten çıktı, boy, he, Çatın oraya kadar dokuz, sen de on kilometre yolu olduğu gibi durduruldu.
Evet. Sizin köye kadar evet. Tam ortada kalmış köy, ikisinin ortasında evet.
Üç gün sonra bu kadar yapılan masrafa nezaren üç gün sonra bu yoldan araba gelmesi mümkün değildir.
Evet. Evet. Sayın izleyiciler, biz de işte burada cemevi'nde röportaj yapıyoruz ancak muhtarım cemevi yazmamış oraya, hizmet binası yazmış.
Ben söyleyeceğim bu.
Türkiye'nin birçok yerinde, birçok yerinde vatandaşlarımız tamamı yazmış. Çok güzel de tabelalar yapmışlar. Biz buraya da yazılmasını istiyoruz. E, neden yazdırmadınız dedi. Hizmet alamıyoruz dedi. İşte biz mutlaka e, cemevlerinin de statüsünün tanınmasını istiyoruz. Nasıl Türkiye'de diğer e, dinlere mensup olan vatandaşlarımız ibadetlerini yapıyorsa, işte ben de Hataylıyım. Hatay'da birçok e, memle-, e, insan yaşıyor. Her dine mensup insan yaşıyor. İstediği gibi insanlar kilisesine gidiyor, ibadethaneye gidiyor. Burada da cemevlerine biz e, statüsünün verilmesini istiyoruz. Dedelere de aylık bağlanmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Gerçekten ben bu yolu tekrar gündeme getireyim.
Siz de gereken gördüm diyorsunuz. Bir araç birinci vitese düştü diyorsunuz.
Gördüm, aracımız birinci vitese düştü, zorla çıktı.
Kar yağıyor. Buraya aşırı kar yağar. Yaklaşık bir metre, bir buçuk metre gibi.
Evet.
Kar yağıyor. Karayolları geliyor, yolu sıyırıyor. Tabandan sıyıramadığı için mecburen bir kar tabakası kalıyor belli ölçüde.
Evet.
Bu kar tabakası donuyor.
Evet.
Sabah güneşi yedi miydi kabarıyor. Ne oluyor? on beş santim bir çamursum, çamurumsu bir madde oluşuyor.
Evet. Evet.
dört çarpı aracın dışında hiçbir araç gelmiyor.
İşte onu da belirttim ben, evet.
Gördünüz, benim kullandığım aracı da gördünüz.
Evet, gördüm, evet.
Hmm.
Zorunlu olarak o tür araç kullanıyoruz.
Evet. dört, dört çarpı dört almış arkadaşımız.
Köyde kalanlar. Mümkün değil. Ee, bir, bir hastamız oluyor.
Yoksa çıkmaz.
yüz on ikiyi arıyoruz. Ambulans gönderiliyor. Sizin bahsettiğiniz asfaltın Bozüyük köyünün bittiği noktadan yukarı ambulans çıkmıyor.
Çık, çıkma imkanı yok.
Bu sefer ambulans beni arıyor.
Evet.
Muhtarım biz ulaşamıyor. Hastayı siz buraya getirebilir misiniz?
Buyur. Yani işte böyle konular yaşanıyor sayın izleyiciler.
Yani
Yani biz mutlaka işte orada asfalt yapılmış, burada kalmış. Ee, gerçekten aracımız birinci vitese çıktı. Ee, zorla çıktı. iki bin on bir model aracımız. Evet beyefendiye isim, söz hakkı verin.
Evet.
İsim ne efendim?
E, Bayram Kara, Kızılcaova köy halkı adında.
Bayram Kara. Buyurun efendim. Evet Bayram Bey.
Şimdi ben başka bir konuya değinmek istiyorum. Ee, Haziran ayının ilk haftasında buraya geldim.
Evet.
Hemen hemen her gün elektrik kesilmesi. Her gün elektrik kesilmesi.
Evet.
Bu elektrik kesilmesi tabii e, bakımsızlıktan mı yoksa e, makinelerin eskiliğinden mi ya da arkasında başka bir şey mi var bilmiyorum.
Evet.
Ama her gün üç saat, dört saat sürekli elektriklerimiz kesildi. Biz burada mağdur oluyoruz, karanlıkta kalıyoruz.
Evet.
müsaade edersen onu ben açıklayabilir miyim Bayram Bey?
Tabii.
Bizim bu elektrik hattımızın ana hat ağaç direk.
Evet.
otuz yılı geçti. Ağaç direğinin ömrü yirmi yıldır. Burada otuz yılı geçti. Ağaç direkler kendiliğinden tabandan çürüdü. Ormanın içinde devriliyor. Biz köy halkı olarak gidiyoruz. Çelik halat götürüyoruz.
Bağlıyorsun.
Karşılıklı çamlara bağlıyoruz.
Evet.
üç yıldır uğraşıyoruz. Söz verildiği halde ana hatın direkler değişmedi. Demire dönüştürmediler.
Evet.
Buradan yaylaya düşen demir direği de söyleyeyim.
Buna evet.
Bizim köyümüzden ileride is, ismini vermeyeceğim.
Bekir Bozdağ tarafında. Ben veriyorum.
Ee,
Bozüyük köyünün yaylası var sayın izleyiciler. Evet, orada gördük.
Bozu, Bozüyük, Boz,
Yok, Culhalı.
Demir.
Bozüyük Yukarı Culfalı Köyü.
Evet.
O, yaylalara demir direkle gidiyor. Yaylaları besleyen ana hat ağaç direk.
Evet.
O da otuz yıllık.
Maalesef, maalesef yani bu zamana kadar da kalmamalıydı bu hatlar.
Evet.
İşte Türkiye'nin birçok yerinde vatandaşlarımızın genel sorunların bir tanesi de elektriklerin çok sık kesilmesi. Kış aylarında çok yerde rüzgar estiğinde kesiliyor, yağmur yağdığında kesiliyor, kar yağdığında kesiliyor.
Bir de
Bunun için devlet bunun imkanını alması lazım.
Muhtarım başka bir şeye değinebilir miyim?
bir de
Ana hatlar otuz otuz beş yıl önce yapılmış, mutlaka artık demir direk yapılmalı diyoruz.
bir de Süleyman Bey öyle ki elektrikler gidiyor. Kar çok yağmış.
Evet.
Ne kar üstü araçları var ne yerden ulaşabiliyorlar.
Evet.
Aylarca elektriksiz kalıyoruz.
Evet.
Aylarca.
Evet. Buyurun efendim Bayram Bey.
Şimdi köyde astım hastası var.
Evet.
Elektrik gittiği zaman cihaza bağlanmayınca hayati tehlikesi var.
Evet.
Elektrik sıkıntısı Muhtar Bey'in anlattığı gibi had safhada. Onun da dışında e, biz bu elektrikte sıkıntı yaşıyoruz, yol sıkıntısı yaşıyoruz. Onun da ötesinde çok ileri derecede orman kesimi var.
Evet.
Yani buradan Çat yolu ya da başka bir tarafa gidip baktığınız zaman kesilen ormanı görürsünüz, ağaçları görürsünüz. İnsanların içi acır. O ağaçların kesilmesiyle birlikte doğanın dengesi de bozuluyor.
Evet.
İleri gelecek dönemde bizim köyümüz bu eğer böyle bu ağaç katliamı devam edecek olursa zaten bu köyün de bir anlamı kalmaz.
Birçok yerde o ağaç kesintileri yapılıyor, görüyoruz. Ancak işte kesilen ağacın yerine de mutlak yenisi ekilmeli diyoruz. Doğru mu efendim?
Doğrusu o.
Evet. Ee, yani tek burada değil, Türkiye'nin birçok yerinde görüyoruz bu şeyi.
Evet, üç bin beş bin ağaç kestiysen yedi sekiz bin dikmek zorundasın ki hem ülkemiz çölleşmesin.
Artı bu, e, şunu da e, dile getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir de ağaç kesilen yerlerde genelde köy yollarında ağır tonajlı araçlar gidiyor. Yapılan köy yolunda bozuyor. Biz mutlaka ağaçların küçük çaplı, yani traktörler romorkunda ana yollara kadar indirilmesini istiyoruz. Merkezi yerlerde yükleme yapılıp götürülmesini istiyoruz.
Evet.
Yani devlet zor şartlarda yol yapıyor. Onu da işte ağır tonajlı araçlar <clears throat> bozuyor.
Kontrol olmadığı için
Altyapı kanalizasyon yapılmış mı muhtarım?
altyapı kanalizasyonumuz yoktur.
Yok. Sokaklara hiç parke taşı döşettiniz mi?
Döşetemedik.
Döşeme. Çocuk parkımız var mı?
Yok, çocuk parkımız da yok.
Gençler için voleybol, basketbol, futbol sahası hiçbir şey yok sayın izleyiciler.
Yok, yok, yok. Herhangi bir e, spor kompleksi olarak bir yerimiz yok.
Kaç hane muhtarım burası? Kaç hane?
altmış haneyiz.
altmış hane. Nüfus ne kadar?
Yazları üç yüz elli dört yüz, kışları da on dört on beş.
Evet. Hava şartlarından dolayı yol kapanıyor.
Yol kapanıyor.
İşte e, her araç çıkmıyor buraya.
Şimdi insan eskiden, eskiden emeklilere taahhüt derdik.
İşte evet. Evet.
Yani iş gücünü kaybetmiş, takavut derdik.
Evet. Takavut diyoruz. Evet. Takavut.
Şimdi e, emekli diyoruz.
Evet.
Emekli insanların da eşlerden biri mutlaka hasta.
Mutlak evet.
Belli bir yaşın üzerine gelmiş çünkü.
Ya şeker hastası, ya tansiyon, ya kalp hastası, ya da astım hastası.
Eğer evet
Doğru mu efendim?
Evet.
kışın hizmetimizi biz doğru alabilsek, yollarımız deminki vurguladığımız gibi asfalt olsa, kar mücadelesi zamanında yapılsa, neden emeklimiz gitsin de şehrin kirli havasını teneffüs etsin?
Evet. Evet.
Köyümüzde kalabilir çok rahatlıkla.
Evet.
Bu eşlerden birinin hasta olması nedeniyle kışın kalıyor iki hane.
Evet.
İki hane kalıyoruz, on dört kişiye düşüyoruz nüfusu.
Ara çıkmaz ki. Yağmur yağsa çıkmaz. Ben size söyleyeyim. Ya siz de izah ettiğiniz gibi.
Süleyman Bey, ben teşekkür ederim.
Şey,
Evet. Biz, biz de teşekkür ederiz.
Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Diğer arkadaşlarımız da belki bir şey söylerler.
şu anda şu anda bu köy bu köyün nüfusu
Evet. Söylemek isteyen arkadaş yanıma gelsin. Konuşmak hakkı isteyen. Şuradan abi, oradan geçmeyelim. Evet. Buyurun.
üç, şu köyde bu, bu köyün nüfusu üç yüz altmış yedi hane. üç yüz altmış yedi nüfus.
Rehberimiz rehberde olmayan hane de var.
Nüfus. Evet. Rehberde var. Hoş, siz de hoş geldiniz.
He.
İsim ne efendim?
Bunlar yolu bahsediyor.
Rıza Bey, yol sor.
İhtiyar heyetin meclis üyemizden birisi.
Evet. Yol sorunlarını gündeme getirdik. Köyün sorunlarını gündeme getirdik. Siz de birkaç cümle söylemek isterseniz buyurun.
Şimdi e, yol
Hatta bir de şiirle bağlayabilirsin.
Ve bir de şiir okuyabilirsin. Ben okudum.
Ben suyu anlatayım. Doğru mu?
şimdi E, yollarımız on senedir. Hakikaten üç tane cenazemiz buradan Akdağ Madeni'ne gitmeden yolda vefat etti. Yol yokluğunda. Bir on senedir bu yol için mücadele ettik. Şükür yani bu duruma getirdik ama fakat tabii asfaltlanmadı. Hemen on üç kilometre ilerisinde Bozüyük ve Turfanköy var. Oraya atıldı, buraya atılmadı. Onun nedeni de herhalde yeni dolan dolgu nedeniyle herhalde biraz oturmasını bekliyorlar herhalde. Fakat elektrik konusuna gelince hakikaten elektrik konusunda çok e, mağduruz. Çünkü e, buraya gelen hani a- arabası yok bilmem bir gittiği zaman e, ufak tefek söyleme sahip yani etini bilmem ne elektrik kesildiği zaman ona temeli bozulup bir atılıyor. Yani şimdi tamam bakım yapılır ama yani dak- dakika başı
Evet.
Sigara içeceğim oğlum git.
Tamam.
gü- gü- günlük yani şimdi bu elektrik kesintisi bilmem ne olmaz. Hani ba- bakım yapılır. Hani e, selden yelden do- dolayı bir arıza olur o şeyde. Fakat yani günlük olarak da kesiliyor.
Evet. Anladım. Elektrik kesintisinin olmaması için işte mutlaka ana hattın değişmesi lazım.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederiz. Beyefendiye de bir söz hakkı verelim. Buyurun efendim, sizi tanıyalım.
Ben e, Kızılca Köyü'nden e, sakinlerinden Müslüm Hamur.
Evet, Müslüm Bey buyurun.
Şimdi ben e, Aşık Veysel'in bir dörtlüğüyle,
Buyurun efendim. Aşık Veysel'in köyüne de gittik.
evet, biz onu, onu da böylelikle anmak istiyoruz.
Sivrialan köyüne. Ee, evet, buyurun efendim.
Şöyle bir şey der, derdimi dökersem derin dereye, doldurur dereyi, düz olur gider der.
Evet.
Şimdi bizim gerçekten çok büyük sorunlarımız var.
Çok.
Ki ileriki döneme doğru da daha büyük sorunlara karşılaşacağımızı şu anda artık tahmin ediyoruz. Çünkü köyümüzün e, hemen çok yakınında, yani şöyle beş yüz altı yüz metre ilerisinde bir berber ocağı açılmak isteniyor.
Evet.
E, sağ olsun çok direniyor. Köy ihtiyariyeti direniyor, köylü direniyor.
Kaç metre efendim köye?
Ya beş yüz altı yüz metre falan böyle bir şey.
Açılmaz o zaman. İki, e, köy yerleşim yerine iki bin beş yüz metre uzaklıkta olması lazım.
Şimdi
Açılan yerler kapatıldı bak. Kapatılan yerler var. Manisa'nın Ak, e, Alaşehir ilçesinde bir maden ocağı, şey taş ocağı kapatıldı.
evet.
E, Antalya'da bir yeri ben yine yayınladım, kapatıldı. Yani onun bir şartları var. O siz şartları e, okuyun. E, yani avukatlarımız da bu konuyu daha iyi biliyorlar.
Şu anda tabii o mahkeme aşamasına geldi bu konular.
Bilginiz olsun.
Ee,
Evet, yani işte mahkeme aşamasına geldiyse kesinlikle açılmaz. Çünkü e, yerleşim yerine belli bir mesafe uzaklıkta olması gerekiyor.
Vallahi şimdi herkes yaptığıyla kalıyor. Yaparlar diye düşünüyoruz. Çünkü bize biraz e, şey yani.
Eğer şey olursa tam e, bize kartımızı verdik muhtar arkadaşımıza.
Evet, evet. Evet.
Yani açılmasına tam şey olursa biz de o maddeyi de çıkarırız. Köy halkında toplarsınız, orada röportaj yaparız.
Şimdi diğer konularda da arkadaşlar zaten bahsettiler.
Hepsi evet.
Kesimle, orman kesimiyle ilgili bahsettiler. Altyapıyla ilgili bahsettiler.
Amca sen orada oturabilirsin artık.
Bir çalışma,
Ben bir soruyu daha oraya vurgulayacağım da onun için.
Evet.
bir çalışma var. Bu bunlarla ilgili sağ olsunlar. Yani herkes elinden geldiği kadar işte altyapıyla ilgili çöp sorunlarımız var bizim köy ilk bu köyler içerisinde Bizim köy ilk defa çöp almıştır. Yani çöpü ihaleye çıkarmıştır.
İlk defa köyüne konteyner koyup çöpünü toplatan köyüz.
Çöpü, evet, çok
Örnek köyüz bu konuda.
Evet.
on yıldır, on beş yıldır alıyoruz.
mükemmel bir şeyle başla, başladı burada.
İşte büyük şehirlerde genelde vatandaşlarımız gidip görüyor. Çöpler günlük toplanıyor.
Tabii, evet.
Burada da köylerde de olsa biz en azından il özel idarelerin haftada bir defa da olsa köylerin çöpünün toplamasını istiyoruz.
Yok, biz kendimiz topluyoruz.
Çöp konteynerlerinin verilmesini, dağıtılmasını istiyoruz.
Bir başka bir şey daha biz beklediğimiz şey şu. Mesela bizim toprak analizlerimizin yapılarak biz herkesin tarlası arazisi var burada.
Evet.
Ya işte bodur elma, işte armut, kiraz, vişne vesaire şeylerin burada toprak analizlerinin yapılarak köylüye des-, devletin desteğini bekliyoruz.
Kiraz da yetişir burada. Evet. Hava şartları uygun gördüğüm kadarıyla. Evet.
İnşallah o desteği de göreceğiz. Herhalde ileride yine işte ihtiyar heyetimiz herhalde öyle bir şey içerisine girecekler, çalışma içerisine. Çünkü topraklarımız boş. Ekim yok.
Evet.
Sadece yonca, görenge, hayvancılık var burada.
Hayvancılık.
E şimdi yani burada çekim merkezi oluşturması gerekiyor. Yani cazibe oluşturması gerekiyor ki tabii ki burada üret, üretime geçsin, hem kendini geçindirir hem de dış satım yapar.
İşte emekli olan vatandaşlar da gelsin köyünde rahat bir şekilde hayatını sürdürsün.
Elma satar, armut satar, yonca satar, buğday satar.
Evet, ülke ekonomisine de katkı sağlar.
Evet.
Ekonomik olarak kalkınır.
Bunu da bize sağlayacak bizim taleplerimiz karşılığında devletin desteği olması gerekiyor.
Evet.
Bizim ilk başta istediğimiz toprak analizlerinin çok mükemmel bir şekilde yapılarak burada ceviz yetiştiriciliği.
Ee, bunu da ilçe tarımın yapması gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle işte devletin desteği gerekiyor. Bunda bunu bekliyoruz. İnşallah
İlçe tarım bir ilçe tarım, il tarım her yerde kurulmuş ancak işte vatandaşlarımızın söylediği gibi biz toprak analizlerinin yapılmasını istiyoruz.
Üstün, sen konuştun, ben bir şey vurgulayacağım. Evet. Şimdi, şimdi şunu,
Mühendislerin ilçe tarım müdürlüğünde masa başında oturmasını istemiyoruz sayın izleyiciler.
bir şey, şeyi şey yapacağım.
Buyurun.
Şimdi bizim bu köyümüzde büyük bir tahribatın, gerek orman, gerek köyümüz için büyük bir tahribatın doğacağı kuşkusu bizde.
Evet.
Şimdi köyümüzde Çevre Bakanlığı tarafından bir mermer davası çıktı. E, etüt yaptılar, sondaj yaptılar. Bu mermeri şimdi köyümüzün içine yasal olaraktan bir mermer ocağı açılması durumunda var.
Kaç metre beyefendi? beş yüz metre dedi arkadaşımız.
beş altı yüz metre.
beş altı yüzü yok, beş altı yüz de ancak. Şimdi biz bu konuda bu konuda ihtiyar heyeti olaraktan, muhtar olaraktan Yozgat Valiliğine, Çevre Bakanlığı'na bütün dilekçelerimizi verdik.
Görebiliriz de.
Aynı zamanda yasal hakkımızı burada da dava açaraktan kurduk. İleride artık önümüzde iki bin on altı iki bin yedi köyümüze böyle bir tahribatında doğacağı ve
Yapılmamasını istiyoruz. Onu arkadaşımız gündeme
Endişe, endişesini taşıyoruz.
yapılmamasını kesinlikle kesinlikle yapılmamasını, eğer takdir, yapıldığı takdirde burada çok büyük bir olayların yaşanacağını bilgilerinize de arz ederiz.
getirdi. Röportajımız fazla uzarsa. Evet. Evet, teşekkür ederiz. Yani biz e, kamuoyuna duyuruyoruz sayın izleyiciler.
Sadece bir şey daha
Yani e, Taş ocaklarının açılması gereken statüler, maddeler belli. Ona uyulmasını istiyoruz ve beş altı yüz metre ise burada taş ocağı açılmaz. Onu belirtmek istiyorum.
Sadece bir şey daha söylemek istiyorum son olarak. Şimdi demin arkadaşlarımız değindiler bu ağaç kesimleriyle ilgili. İnanır mısın bu şekilde giderse yirmi yıl sonra burası çöl olacak. Bunun hesapları.
Maalesef işte çok yerde görüyoruz. Hep ardıç ağaçları olan dağlar e, hiç e, kalmamış. İşte Pınarbaşı'nın e, o dağlarında kel dağlar olmuş.
yirmi de bulmaz da.
Mutlaka arkadaşımızın dediği gibi kesim yapılıp yerine de yenisi ekilmezse buralarda oradaki gibi kel dağlar olur diyoruz.
Hay Oluşacaktır.
Olur.
Hayrettin Karaca yıllardır bas bas bağırıyor.
Evet.
İç Anadolu çöl oluyor diye.
Evet. Evet.
İç Anadolu çöl oluyor. İç Anadolu'da Akdağ ormanları zaten yüz ölçümü belli.
Evet arkadaşlar.
Küçücük bir orman.
Evet. Çok güzel. E, sayın izleyiciler, işte bugün de halkın sesini e, Yozgat ili Akdağmadeni ilçesi Kızılcaova Köyü Muhtarı Şinasi Şahinkuş ve köy halkından köy sakinleri vasıtasıyla sesini duyurduk. Kendilerine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık diyoruz.
Ayağınıza sağlık kendinize.
Sağ olun.